Şehrin merkezinde modern ve eşsiz bir yaşam. Arya Homes. Isparta'da bugünün ve geleceğin yaşam alanını inşa ediyoruz. Muhteşem manzaraya karşı misafirlerinizi keyifle ağırlayacağınız, evinizin dört bir köşesinde estetiği, konforu ve kaliteyi yüksek standartlarda yaşayacağınız, her açıdan güven duyacağınız yeni bir hayat sizleri bekliyor. Huzurlu bir yaşamın kapılarını aralamak herkesin hayalidir. Hayallerini erteleme Isparta. Avantajlarla dolu ön talep başvurusunu kaçırmayın.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı bulutlu geçecek. Isparta merkezde gündüz yirmi iki derece, gece on derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz yirmi bir, gece sekiz derece. Atabey gündüz yirmi üç, gece on bir derece. Eğirdir gündüz yirmi iki, gece dokuz derece. Gelendost gündüz yirmi üç, gece sekiz derece. Gönen gündüz yirmi iki, gece dört derece. Keçiborlu gündüz yirmi bir, gece dokuz derece. Senirkent gündüz yirmi dört, gece yedi derece. Sütçüler gündüz yirmi üç, gece on iki derece. Şarkikaraağaç gündüz yirmi üç, gece dört derece. Uluborlu gündüz yirmi üç, gece yedi derece. Yalvaç gündüz yirmi dört, gece yedi derece. Yenişarbademli gündüz yirmi bir, gece beş derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.